Efendim günün manşeti başladı. Gazete manşetleri ve günün gündemini konuşmak üzere Hikmet Genç'le birlikte karşınızdayız. Hepinize merhaba diyoruz. Hikmet merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Ukrayna elbette gündemimiz o. Onunla ilgili konuşuyoruz. Şu anda e, dün özellikle yirmi dört ekibi ile görüştük. Diğer Türk gazeteci arkadaşlar da Kiev'den ayrıldılar, ayrılmak durumunda kaldılar. Çünkü Rus askerleri e, bayağı bir yaklaştı. Artık orada kalmak e, en azından e, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız için e, çok anlamlı değil. Oradan Lviv'e geçtiler. Dün gece yola çıktılar. O bilgiyi aktarayım. E, bugün on üçüncü gününde e, Antalya'da Türkiye yine devreye girdi. Antalya'da bir diplomasi forumu var malumunuz.
Evet.
O diplomasi forumunda Rus Dışişleri Bakanı ve Ukrayna Dışişleri Bakanı bir araya gelecekler. Dünyanın gözü kulağı orada olacak. Bir sonuç çıkar mı? Bakacağız. on Mart'ta Türkiye'de üçlü zirvede buluşmuş olacaklar. Antalya'da barış umudu başlığıyla e, girdi e, bu haberde gazetelere. E, iki bakan da geleceğini ifade etti. Kuleba ile Lavrov e, diplomasi forumu marjında bir araya gelecekler.
Hadi bakalım.
Çavuşoğlu'nun açıklaması var Dışişleri Bakanımız. Lavrov da e, Kuleba'da toplantıya özellikle benim de yer almamı istediler. Toplantı üçlü formatta ve on Mart'ta Antalya'da gerçekleştireceğiz. Öncelikle amacımız çatışmaların durması e, cümlesini kullandı. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da barış umudu başlığıyla da bugün Akşam Gazetesi manşetinde bu habere yer vermiş.
Bu ben çok çok önemsiyorum bunu çünkü e, müzakere masaları var. Toplanıyor, ayrılıyor işte. Üçüncüsü bitti galiba. Dördüncüsü olacak ama Dışişleri Bakanlar seviyesinde ilk defa bir araya geliniyor. Bu çok kıymetli bir şey.
Evet. Doğru.
Yani en azından devletin resmi, yani bakanlık seviyesinde e, temsiliyet durumu var bu müzakerede. E, hakikaten barış umudu olarak görüyorum ben. Bir de e, tabii yani inşallah, yani biz bunu tabii çok samimiyetle, yürekten söylüyoruz. Tabii sen de, herkes, bütün dünya, yani hatta Rus askeri de bunu söylüyordur. Yani insanları öldürmek, can almak, kan dökmek falan hiç kimse istediği bir şey değil. Bunu çok iyi biliyoruz.
Değil tabii ki. Olur mu öyle şey?
Ama şöyle bir gerçeklik var. Yani olay bu safhadan sonra yapacak tek şey ancak masada e, anlaşıp bu işi masada bitirip, yani şeyi bekleyemezsin. Yani Rusya'nın tamamen Ukrayna'yı dümdüz edip veyahut da işte savaş sonuna kadar devam ettirip ardından e, bir süreç ya da Rusya'nın çekildikten sonraki hali ve kalan bölgelerde Ukrayna'nın karşı direnişi ve gene ölümler. Yani bu bu işi masada asgari müşterekte Ukrayna Rusya, madem Rusya, madem Putin'in dediğinden yola çıkarak söylüyorum, onun söylediğinden yola çıkarak söylüyorum.
Ukrayna, Rus halkları birdir. Irktaştır. Etnik kökenleri ise bölge olarak tarihsel, sosyolojik yapıları, her şeyi, kültürel yapıları aynıdır. Yani bunda daha da normal bir şey yoktur. Bu çok doğal bir şey. Onca yıllık Putin iktidarı Rusya'da çok büyük başarılar imza atmış.
Doğru.
Hakikaten bu da bir gerçek. E senin de şurada e, şu dönemde yapacağın tamam şeyde şey konusunda da Rusya haklı. Bunu ben söylüyorum, bunu bazen bir e, tamam o cümleyi boşta kurmayacağım. Rusya haklı, şöyle haklı. Göz göre göre de NATO genişlemesiymiş, Avrupa'nın bilmem güvenliğiymiş, olmuş derken burun dibine kadar getirdiler. Dediler ki füzeyi buraya kuralım. Yahu şunu anlatmaya çalıştı adam. Sen buraya füze kurdun mu? Balistik kıtalar arası füzeye gerek yok. Çünkü biliyor balistik bir atmosfer içine çıkıyor. Gerek yok. Öyle bir yere koyuyorsun ki Moskova'ya dört yüz kilometrelik bir füzeyle benim Moskova'mı vuruyorsun. Sen tehditsin dedi. Buna rağmen herkes bile isteye bakalım ne olacak diye baktı bütün Batı.
Ya da bunun böyle olmasını istediler belki de.
Yani yani böyle olmasını istediler.
O da öyle bir dava.
Rusya'yı denemek istediler falan filan. Ama ben benim adıma bir şey söyleyeyim. Yani Türk, yani vatandaş olarak söyleyeyim. Ya böyle bir yüzyılın krizinden, en büyük krizlerden bir tanesi. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bunları çünkü saymıyorlar ya bunlar Afganistan falan. Bununla ilgili umutların Türkiye'de sen de ol deyip de bizim Dışişleri Bakanımıza söyleyip üçlü görüşmeyle bunun doğması bile bir göndermeyle bitireyim. Asrın liderimiz mi diyordunuz? Hakikaten haklı.
Asrın liderimiz diyordu.
Asrın liderimiz.
Aynen öyle vallahi.
Erdoğan asrın liderimiz. Unutmayın.
Hızlıca bilgileri aktarayım, fazla vaktimiz yok çünkü biraz tempolu gideceğiz. on iki bin üç yüz altı vatandaşımız toplamda tahliye edildi.
Ha, al işte.
Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun e, dün atmış olduğu tweet'te, dünkü sayı bu.
Asrın liderimiz.
<clears throat> Toplamda on iki bin üç yüz altı e, vatandaşımız oldu.
Çok.
Trenle, otobüsle, minibüsle, sınır geçiş desteğiyle, vatandaşımıza sınır geçiş desteğiyle, e, demiryolu ve karayolu tahliyeleriyle toplamda on iki bin üç yüz altı vatandaşımız şu anda Ukrayna'dan tahliye edilmiş durumda. Doktor Fahrettin Koca'nın bir tweet'i var, Sağlık Bakanımız. Ukrayna-Romanya sınırındaki konuşlanan UMKE ekiplerimiz savaş bölgesinden ülkemize doğru yola çıkan Ukraynalılarla Türk vatandaşlarını karşılıyor ve gerekli sağlık hizmeti veriyor. Ukrayna-Romanya sınırına konuşlandık. Daha önce içerideydik, destek veriyorduk. Ancak e, sıkıntının büyümesi üzerine e, ekipleri biz de tabii ki güvenli yerlere çekmek durumundayız. Çünkü orada e, neyin ne olacağı e, belli değil artık.
E tabii.
E, çünkü şu anda Kiev'in içerisinde o görmüş olduğunuz asfalt yollar kazılarak, daha önce biliyorsunuz o çapraz demirden e, şeyler konmuştu, bariyerler konmuştu. Şu anda kepçelerle e, o asfalt yolların bir bölümü kazılmış ve siper yapmış vaziyetteler. Üzerine kum torbalarını falan yerleştirerek çatışma seslerinin artık Kiev içlerine kadar geldiği bir noktada e, biz de gerekli güvenliği almak durumundayız. UMKE ekiplerimiz şu anda önce içerideydi, şimdi de Ukrayna-Romanya sınırında, e, Romanya tarafında e, desteklerini sağlıyor. Ülkeden ayrılanlar için bir buçuk milyondan fazla, iki milyona yaklaştı. Ukraynalı ülkesini terk etti. Şu anda e, Allah yardımcısı olsun. Herkes için söylüyorum bunu. Bunlar Suriyeliler için, Afganlar için, Iraklar için, e, Filistinliler için benzer şeyleri söylemiyorlar ama biz tüm insanlık için söylüyoruz. Allah yardımcılar olsun. Kolay değil.
Amin. Amin.
Vatanını, milletini terk edip başka ülkelerde sığınmacı pozisyonunda olmak, mülteci pozisyonunda olmak kolay değil.
Tabii.
Ama biz de Türkiye'nin insani dış politikası gereği ve dünyanın herhangi bir coğrafyasında yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek babından şu anda Romanya sınırında sınırı geçenlere destek veriyoruz. Ee, rakamları verdim, tahliye edilenleri. Ee, Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarını verdim. Şimdi Hikmet bir şeylerden bahsetti. Önemli çünkü Antalya Forumu'ndaki e, o toplantı, Türkiye'nin barışla ilgili atmış olduğu adımlar, e, Türkiye'nin bu anlamda göstermiş olduğu çaba tüm dünya tarafından takdirle karşılanırken Türkiye'nin içinde, şimdi şeylere falan e, girmeyeceğim, muhalefete çok girmeyeceğim ama örnek olsun diye söylüyorum. Öyle tipler var ki bu meseleyi açıkça kaşıyıp bu mesele üzerinden prim kasmaya çalışan, e, tik almaya çalışan, tık almaya çalışanlar var. Profesör ünvanlı Övgün Ahmet Ercan, kendi halkıyla takışık birinin dünya barışını sağlayacağına kim inanır demiş. Türk halkı yaşamdan bezdi, çaresiz, her gün bir öncekinden daha kötü, umut gittikçe aşınıyor. Kimilerin, kimilerinin umurunda değil, ülkem, bayrağım, erdemim, yaşamım hey diye bir şey paylaşmış.
Kafayı yemiş bu adam. Bak bak bak.
Profesörmüş Ahmet Ercan. Ben bunu e, doksan dokuz depreminden sonra tanıyorum. Bu depremci hocalardan bir tanesiydi.
Öyle mi? Ben hiç hatırlayamadım da yani.
Tabii tabii. Tanıyorum ben.
Allah Allah. Benim için
Bir ara deprem cihazları falan satmaya çalıştı e, millete. Deprem uyarı sistemleri, şunlar bunlar falan, o dönemden hatırlıyorum. doksan dokuz depreminden sonra bunlar
cihaz satmaya çalış deyince böyle bir itham eder bir şey bu tabii. Öyle mi?
o zaman çok konuşuldu. Yani ben şey değil, kazıklamaya çalıştı demedim.
He, satmaya çalış.
Deprem uyarı cihazı satmaya çalıştı dedim yani.
Anladık tamam. Ha, evet.
Deprem uyarı cihazlarının boş işler olduğunu biliyorsun. Yani hani böyle bir şey yok. Ama deprem bilmem kaç gün tabii.
Yani kimse evini alıp alıp da böyle dur bakayım bugün sismik hareket diye bakmıyoruz yani.
Kayboldu ondan sonra. Sonra çıktı böyle papyon takarak Atatürkçü kimliğiyle falan ortaya çıktı. Kendi halkıyla takışık birinin dünya barışını sağlayacağına kim inanır diye. O da zeytin dalı herhalde. Profesör ünvanı.
Kendi hakkını takışık dediği.
Altında, altında bir, bir cümle vardı. Bir vatandaşın cümlesi.
Oğlum ben de bir cümle söyleyeyim bari.
Vallahi insanımızın ferasetine hayranım, yorumlarına hayranım. Biz burada program falan yapıyoruz ama hakikaten bizden çok daha zeki, kıymetli insanlar sosyal medyada çok güzel cevaplar veriyorlar.
Tabii. Doğru.
Oradan alıntılayarak hak yememek adına söyleyeyim, ismini bilmiyorum kusura bakmasın ama hemen bu tweetin altında ya diyor, yıllar yılı bizi yok saydınız, adam yerine koymadınız bu ülkede. Böyle papyonlu, kendinizi Atatürkçü bilmem Kemalist kılıfına sokarak sizden başka hiç kimseye hayat hakkı tanımadınız diyor. Övgün Ahmet Ercan diyor.
AK Parti iktidarıyla beraber dedi ki AK Parti, biz kardeşiz, gelin eşit olalım. Buna razı değilsiniz. Kendi halkıyla takışık bir ifadesi kullanıyorsunuz. Ya biz varız siz yoksunuz da demedik.
Bunun alttaki tweet mi bu?
Evet, eşit olalım dedik, buna bile tahammül edemiyorsunuz diyor.
iki yüz seksen vuruşu geçti ama bu tweet bu kadar.
Ben, ben, ben biraz açtım.
<laughs> sen, sen, olay, olayı bir atmış bayağı bir sayfa.
Ben mevzu, mevzuyu biraz açtım. Ama öz, ama genişlemiş hali bu.
Ama güzel.
Siz bizi yok saydınız. Biz geldik, yani biz dedi bunların sevmediği o, bunlar çünkü ayrıştırıyorlar. Eşit olalım dedik, buna da tahammül edemiyorsunuz. Kim kimle takışık diyor ya?
Çok güzel söylemiş. Ağzına sağlık ama kendi halkına takışık diyor ya. Tanımıyorum etmiyorum. Bak Murat en azından Murat belki işte o gazetecilik, muhabircilik gibi geçmişi etkiliyor zaman zaman böyle pat diye ortaya çıkıyor.
Yo, ben biliyorum ha. İyi tanıyorum. İyi tanıyorum.
Şunu söyleyeyim.
O dönemde, o dönemde öyleydi böyle.
Ben evet, olabilir, olabilir hiç.
Medyada görünmeye, ondan sonra şey olmaya e, çok hevesli bir kişiydi.
Doğrudur. Ben ilk sabah gördüğümde de çözmeye çalışmıştım. Ee, ya asıl problem ne biliyor musun? Bu adamların hani takışık diyor kendi halkıyla. Sizin kafanız, asıl sizin kafanız takışık. Bu kafalar takışık bir kafa.
Aynen öyle.
Ay kendi halkıyla dediğin ya utanmıyorsunuz. Ya ismini de bu ya prof falan yazıyor bazen. Tenzih ederim, o kadar değerli hocalarımız var falan. Tenzih ediyorum yahu.
Allah öyle.
Yani böyle bir şey demek ki bu titir böyle gazetecilerde de var yani. Bizde de var yani. Bir tek akademisyenlere kızmayalım. Da ya bu bir lider düşün. Biraz önce cümleye girişte de bahsettim. Bir lider düşün ki kendi halkıyla takışık diyorsun. Bütün dünya her tarafında böyle bir kafaya, şahsına söylemiyorum, ahmak derler. Çünkü bilmesem ben, aa nasıl kendi halkına hangi diktatör bu, nasıl iktidara gel, kimi öldürmüş? Bir bakıyorsun ya bu adam yirmi yıldır girdiği her seçimde bu halkın teveccühünü kazanmış. Yok böyle bir şey yani. O takıklık sende, takışıklık sende, sakatlık sizde. Yani bu bir vaka. Bu, bu ülkede bir sistem var. Ve bu halk, bu adam dedi ki arkadaş böyle gitmiyor dedi. Gelin sistemi değiştirelim. Benden sonra Türkiye'de rahat yönetilsin. Hükümetler kurulsun dedi. Sistemi de götürdü. Halk onu da evet dedi. Şimdi bu adamı halka takışık diyorsan senin kafanda bir takışıklık var ama.
Helal olsun. Reji de hemen getirdi şey, İrfan Gündüz'müş, hakkı teslim edelim.
Buldum.
Vallahi yetmiş yıl bizi yok sayıp yaşadınız. Biz sizi yok bile saymıyoruz.
Ha bak bak.
Sadece eşit olalım diyoruz. Onu bile hazmedemiyorsunuz. yüzde elli iki nokta sekiz almış. Her iki kişiden biri oy vermiş ama halkıyla kavgalı. Bu hangi halk? Her yatırıma engel olmak isteyen halk mı? Ülkesini küçümseyen halk mı? Hangi halktan bahsediyorsun diye çok güzel sormuş İrfan Gündüz'e.
Bak işte böyle cevap. Bu.
Tebrik ediyorum. Ben de farklı bir şey söylemedim değil mi?
Ama bu ama sen, sen bunu biraz daha uzun tabii anlattın tabii.
Ya yakındı yani. Ben biraz biraz daha uzattım, evet. Evet.
Birkaç tweet, tweet serisi açıktı yani.
Peki. Barış Arkadaş bir e, anket yapmış.
Sevgili dostumuz, arkadaşımız.
<laughs> Ya Barış, yemin ediyorum ha, hakikaten
Ama keyifli yani. Barış arkadaşın Yorumlamaları ve bir anda pırt diye ortaya atılıp da tabii neden?
çok keyifli. <laughs> Ya Barış, Barış şey gibi, e, durmuş saat gibi günde iki sefer de olsa doğruyu gösteriyor.
Buyurun bundan.
Bu da Barış da çok sever böyle sosyal medya etkileşimini, ondan sonra şeyleri falan böyle tık alma hikayeleri falan hoşuna gider Barış'ın da.
Cesaret. E tabii onun sitesi falan vardı onun, yeni habercilik yapıyordu bilmiyorum.
Sattı onu. Ondan sonra da başkası birisine sattı.
Sattı mı?
Tabii tabii bunlar akıllı adamlar canım.
Öyle mi? Ay o zaman parası vardır. İyi, iyi fiyata satmış.
Ya öyle şimdi önce C H P'ye düşmandı. <laughs> Kitap sattı. Sonra C H P'den milletvekili danışman manışman oldu.
Kılıçdaroğlu Sorosçuydu.
Barış'a göre Kılıçdaroğlu Sorosçuydu. Sonra Kılıçdaroğlu'nun kankası oldu. Sonra başka bir şeyler oldu. Sonra internet sitesini sattı. Bilmem bir sürü bir sürü şeyler var. Neyse oralar kendi ticari zekası ama e,
Ama <laughs> o onun ticari zekası, bir de bir siyasi zekası var.
<laughs> öyle. Belediyelere falan da yazmış olduğu kitapları e, hediye diyordu. Hediyesi eskiden derlerdi hediyesi şu kadar falan diye.
Evet. Zat şanenizi tevdi ederek haşmetme yap falan diye böyle falan. O bir ama yandaş değil o tabii.
Yani Barış arkadaş hükümetin Rusya politikasını sormuş.
O özgür.
Doğru buluyorum, yanlış buluyorum. Fikrim yok, ilgilenmiyorum diye dört tane de şık koymuş.
Kötü.
kırk beş bine yakın oy kullanılmış. yüzde yetmiş dört oranında arttı herhalde bu rakam bildiğim kadarıyla. Doğru buluyorum cevabı almış.
Bu ne biliyor musun? Bunun analizi çok bak. Bak bunun kaç takipçisi var bilemiyorum. Yakındır takipçilerimiz de. Şimdi bu, bunu ben yazsam. Hükümet doğru dedi. Benim yandaş ya bir sürü yandaş Twitter'cı var.
Evet.
altı yüz küsür bin. Ee, ben bu kadar tutturamam bu arada.
Değil mi?
<laughs> Tamam mı? Bak kendi birçok takipçisi biliyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi.
yüzde yetmiş beş mi olmuş? elli altı bin.
Öyle mi?
elli altı bin oy kullanmış, yüzde yetmiş beş olmuş.
<laughs> Yani ben bu soruyu ben sorsam, anketi ben yapsam bu kadar tutturamam. Helal olsun. Demek ki o kadar C H P'li ve takipçisi de buna onaylamış. Bu da bize gösterdiği için e, sevgili Barış Yarkadaş'a, bizim Ömer Özkök'ün vay arkadaş <laughs> diye sürekli bahsettiği vay arkadaş,
Nedim Şener bir tweet paylaştı bu Ukrayna meselesiyle ilgili.
helal olsun. Tamam.
Çocuklar onlar hazır mı?
Bir de ona bakalım.
Ben onu son dakika attım size ama Amerikalı bir e, araştırmacının iki bin on beş yılında Ukrayna ile ilgili Amerikan politikasını anlattığı bir konferanstan aldığı John Mearsheimer e, isimli bir e, Amerikalı e, siyaset bilimci.
Ne demiş?
Şunu söylüyor, altyazılı olarak istersen hızlıca veririm, süresi uzun değil herhalde, bir dakikalık bir şey. Bir dinleyelim. iki bin on beş yılında söylüyor bak.
iki bin on beş.
yedi sene önce, altı buçuk sene önce yirmi beş Eylül iki bin on beş tarihinde Ukrayna'da yaşananları söylüyor.
yedi sene önceki konuşması.
Buyurun siyaset bilimci.
Evet. Mesaja bakalım.
What's going on here is that the West is leading Ukraine down the primrose path. And the end result is that Ukraine is going to get wrecked. And I believe that the policy that I'm advocating, which is neutralizing Ukraine and then building it up economically and getting it out of the competition between Russia on one side and NATO on the other side, is the best thing that could happen to the Ukrainians.
What we're doing is encouraging the Ukrainians to play tough with the Russians. We're encouraging the Ukrainians to think that they will ultimately become part of the West, because we will ultimately defeat Putin and we will ultimately get our way. Time is on our side. And of course, the Ukrainians are playing along with this. And the Ukrainians are almost completely unwilling to compromise with the Russians and instead want to pursue a hardline policy. Well, as I said to you before, if they do that, the end result is that their country is going to be wrecked. And what we're doing is, in effect, encouraging that outcome. I think it would make much more sense for us to neutral, to, to work to create a neutral Ukraine. It would be in our interest to bury this crisis as quickly as possible. It certainly would be in Russia's interest to do so. And most importantly, it would be in Ukraine's interest to put an end to the crisis.
iki bin on beş yılında Chicago Üniversitesi'nde yapıyor bu konuşmayı. yirmi beş Eylül iki bin on beş yılında.
Şimdi konuşuyoruz aynı şeyleri.
Bak aradan yedi sene geçmiş, altı buçuk sene geçmiş.
Ya. Ya.
Batı olarak biz Ukrayna'ya hem umut veriyoruz, biz bu Rusya'yı ezer geçeriz, sen gel bizim tarafımızda ol diye.
Nasıl gaz verdiklerini anlatıyor işte.
Ve duvara toslayacaklar diyor. altı buçuk sene önce söylüyor.
Dostları.
Bizim yapmamız gereken Ukrayna'yı Rusya ve NATO arasında e, sokmamak, tarafsız bir yer yapmak.
Bravo.
Amerika'nın da işine gelen bu ama Amerikalı politikacılar bunu böyle yapmıyorlar.
Yapamıyor tabii. Bu kadar.
Netice itibariyle Ukrayna duvara toslayacak diyor altı buçuk sene önce.
Al işte on dört gün boyunca çubukla barkodda Ukrayna ve Rusya savaşını anlat, anlat dur. Döndük dolaştık birinci güne. Birinci günde de bunu söyledi herkes. Dünya biliyor.
Aynen öyle.
Bütün olayın altı üstü de bu.
Aynen öyle.
O yüzden benim ilk girizgahta dediğim gibi Putin'e, efendim Putin bunu yaptı vay saldırgan evet. Diyorsunuz da Putin'le bu ayrı düşünmemişler aslında. Putin diyor ki normal bir, bir füze diyor.
Haklısın.
Kıtalar arası değil. Kıtalar arası değil.
Doğru.
dört yüz kilometre. Yani buradan bastım mı düğmeye diyor. Ben Kremlin'de görüyorum onu diyor. Görmeyeyim diyor. Anlaşmamız da bu çerçevede. Biz Sovyetleri dağıtırken böyle dağıtmamıştık diyor.
Doğru.
Bu da benzer şeyi söylüyor ama akıllı yolu bir ama işte dediğim gibi bir bir şey deneyeceğim diye devam ettirirsen e, ve bu bileyse yaparsan bu şunu gösteriyor bence. Çok daha yukarıdan hani bazen komplo teorisi bütün dünyada aslında yeni bir denge, yeni bir dünya düzeni oluşturulacak.
Doğru. Bir şeyler yap.
İşler denedi yukarıda ama olan insanlara oluyor.
Hala deniyorlar. Finali e, şeyle yapalım. Daha geniş zaman ayıracaktım ama muhtemelen yarın konuşuruz onları. Çünkü bu e, ayçiçek yağıyla başladılar. İşte buğday, bulgur, makarna falan diye böyle silsile halinde gidecekler anladığım kadarıyla. Bunlarla ilgili olarak e, bir video izleteceğim. Bir market sahibi. E, Rota Market zannedersem, detayına bakmadım çocuklar söyleyin bana. Market sahibinin e, bir konuşması var müşterileri olan vatandaşa. Onu izleyin. İzleyelim, ardından bir yorumla kapatacağım. Buyurun. Hazırsa arkadaşlar. Biliyorsun bu yağ üzerinden bayağı bir spekülasyon yaptılar.
Evet, Sayın Devlet Bahçeli de çok güzel bir konuşma yaptı bu sabah.
Şu oldu, bu oldu. Evet. Şu görüntüyü bir izleyin.
Bizden hemen önce.
Bizim ne demek istediğimizi market sahibi zaten söylüyor. Buyurun.
Ya vatandaş gelmiş dört tane yağ alıyor. Rica ediyorum, diyorum ki ya bir tane al. Sen dört tane alırsan aha bu vatandaşa yağ kalmaz. Sen beş tane alırsan diğer müşteriye yağ kalmaz. Alalım, herkese yetsin. Fırsatçılara mahal vermeyelim. Siz yağı bu şekil yağa saldırırsanız vallahi fiyat yükselir, tavan yapar. Bak bugün ben esnaf satış yapmak istemiyorum abi. Siz böyle saldırırsanız yarın Roka Market'te yağ kalmaz. Bayiler, toptancılar, fabrikalar fırsatçılık yapar. Bu sefer bir ise beşe bana verir, ben de size altıya veririm. Aynen. Siz ne kadar saldırırsanız yağın fiyatı o kadar yükselir ya.
Çok güzel anlatıyor.
Zincir mağazalar reyonları boştur. Yağı reyondan kaldırmışlar ama biz satıyoruz. Biz vatandaşa diyoruz ki bugün de yağımız var, yarın da yağımız var. Yağlarımız tırlarca yoldadır. Gelecek ama herkes birer tane alsın. Ya bugün kıyamet kopmamış.
Abi kıyamet mi koptu ya?
Ne güzel anlatıyor be.
Ya helal olsun. Ya ismini söyleyin çocuklar bana. Vardır, ben almayı unuttum. Ee, Rota Market zannedersem. Herhalde Turan Avcı.
Rota, rota.
Nereden? Diyarbakır mı? Van'dan. Market sahibi Turan Avcı.
Çok da tatlı konuşuyor. Bir şey söyleyeyim yani dün ama ben e, dedim ya hani açlık yok, aç gözlülük var diye. Bu utanç verici bir şey. Bugün de Devlet Bahçeli söylerken yani teeddüp ettiğini, çok haya ettiğini söyledi.
Yapmayın. Tam saklı peki.
Yani insanların böyle eskiden iki dakika kar yağardı hatırlıyorsun. Hemen e, şeye gidilirdi.
Aynen.
E, fırınlara gidip ekmek alınırdı.
Aynen. Bu ara şunu da hatırlatayım.
Gerçi kar geliyor bu arada.
Oradan da yalan söylüyorlar. Ayçiçek tarlalarını betonlaştırdınız.
Onun gibi.
Ayçiçek ektiğimiz yerler azaldı mı azaldı. Yalan.
Oy oy.
Bugün medyada var, gazetelerde var. Yıl yıl ayçiçek ekim alanlarının ve rekoltenin nasıl arttığını anlatan tablolar var. İşleri güçleri yalan.
Söylemiştim galiba.
Diyelim günün manşetini yüksel yüzde on yedi iki bin yirmi birin iki bin yirmiye göre aynen.
Yüzde on yedi bin yükselmiş galiba değil mi? Yüzde on yedi bu söylemiştin dün sen bunu.
Günün manşetini burada bitirelim.
Evet.
Yarın saat on birde hem bu konuları hem Ukrayna meselesi hem Türkiye'yi ilgilendiren diğer başlıkları konuşmak üzere saat on birde karşınızda olmak umuduyla hepinize iyi günler diliyoruz efendim.
Yarın kompanse ederiz.